Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes Batur Hayal mi gerçek mi filmini iz- izleyeceğiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Hadi arkadaşlar başlıyor. Şöyle oturayım. Eren Medya. Televizyon.
Enes abi bir fotoğraf çekebilir miyiz abi? Enes abi ne olur ne olur.
Bana ne oldu? Neden bu haldeyim? En iyisi en baştan anlatmak.
Aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim, al.
iki bin, iki bin sekiz Antalya.
Ee, sen gel, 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 gel. Sen de gel. Ee, sen de bana gel. beş altı oynayacağız. Çok iyisiniz. Geçen de siz iyiydiniz. Benim ayağım ağrıyor. Olabilir. Kaan var sizde.
Hazır mı takım?
Takım hazır öğretmenim.
Beş, sekiz, on bir. E bir kişi eksik. Hani hazırdı takım?
Hocam adam yok ki.
Nasıl yok? Enes var işte.
Hocam o topu vuramaz. Top oynamayı
Ne oldu? Hmm, ne oldu ki? Kapatıldı herhalde, bozuldu. Evet arkadaşlar. Bak.
Şunu beline bağlar mısın bana?
Lan böyle mi olur? Arkadaşlar neyse videoyu sonlandırayım. Hoşça kalın. Bir dahaki sefere Enes Batur o şey filmini çekeriz biraz. Yani cumartesi günü ya da pazar günü. Hoşça kalın. Yani Enes Batur Gerçek Kahraman filmini de çekeceğiz bugün. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın.